Aslında fazlalığını aldırmaya çalıştım ama
Vallahi bak güzel kızım olduğu gibi duruyor.
Evet biraz bende de hamur kısmı bak görüyorsun.
biraz olabilir, evet.
Biraz kızarmamış.
Duruyor yani ben hani neyse onu söylüyorum.
Peki Gül Hanım?
Kurutmuşsun yavrum. Unlamadın mı bunu?
Unladım dediğim gibi.
Kızgın, bak şimdi anlatayım ben. Bunu hani ince ince yapıyoruz, ayıklıyoruz. O senin suçun değil, kasabın. Biz bunu böyle unlarız. Ondan sonra bir eleriz.
Evet.
Kızgın yağın içine cos atarız. Bir dakikayı geçmez.
Evet.
Hemen alırız kepçeyle kenara koyarız. Ki çok çabuk pişer çünkü ciğer.
Tabii tabii hemen.
Tabii.
Şey de çok ekşi geldi bana salatanda.
Anladım.
Şeye de arkadaşların yorumuna katılıyorum. Bak birazcık şey olmuş. İçli köften de kalın olmuş.
Kalın olmuş.
Bulgurlar mı toplanmış? Bir tarafı güzel kızarmış, bir tarafı bak
Maalesef evet.
Aynen.
açık olmuş.
Aynı.
İçinde duruyor.
Benim de aynı.
Eline sağlık yavrum, olsun.
Afiyet olsun.
Bak böyle gösterelim ki seyircilerimize de bakın.
Toplanmış duruyor.
Hı?
Yani bir tarafı çok güzel kızarmış, bir
Evet.
Evet evet, bütün hepsi öyleler.
tarafı beyaz hamur kalmış.
Yani ben
Niye öyle oldu Betül? Bak sen de görüyorsun tatlım.
Evet, evet haklısınız.
Bir yeri beyaz hamur, tadında da var o hamurluk maalesef.
Anladım.
Bir tarafı güzel kızarmış baksana. Allah Allah. Neyse verelim ana yemeğe geçelim.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kız onun ismi Arnavut ciğeri değil ki o. Arnavut ciğerini gel ben yapayım. Arnavut ciğeri nasıl oluyor size göstereyim. O ufak ufak doğranar, una yatırılır, böyle ələkdən keçirilər, un içinde fazla kalmasın diye. Onu sonra cız atarsın, bız kaldırırsın. Bu bir tarafı kızarmış, bir tarafı çiğ kalmış, bir tarafı kanlı kalmış. O Arnavut ciğeri ilə Arnavut ciğeri bunun əlaqəsi yok.
Hiçbir şey beğenmiyorlar. Anlamadım. Gerçekten Neval Hanım zaten hiç hayatında yememiş. Yemediği bir ürün hakkında nasıl yorum yapıyor onu da bilmiyorum açıkçası.
Zuhal Hanım. İçli köfte kalın olmuş. Biraz da içinde ben kıyma sevmiyorum ama kıyması az olmuş.
Hamuru mu fazla?
Hamuru fazla. Bir de unu galiba içinde patates mi var bunun içinde bir şey var sanki.
yok galiba bulgur bende de öyleydi.
Şurada. Un mu şu? Bulgur mu veya un mu? Bir şey şu sarı patates mi bilmiyorum. Kıyması az olmuş.
Patates koymadı herhalde. Ne işi var patatesin içinde?
Bilemem de bulgur mu artık toplanmış? Şu bak patates gibi duruyor. Bana öyle geldi.
Şimdi
Kıyması az içinde.
ben söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Söyle.
Şimdi mutfak çok gerçekten çok sıcakmış. Havalandırma olayı da yokmuş.
Girmeyince bilemiyor insan.
Evet. Girmeyince bilinmiyor tabii ki.
Alın lütfen. Ver lütfen.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Emeğine sağlık tatlım.
Yaptığı hazırladığı zaten göreceksiniz hemen eriyor. Hamur eriyor.
Evet.
Dolapta biraz beklemesi için koyduk bu sefer. Bu sefer olmadı. Tekrar bir daha yani ondan dolayı yani mutfağın yo ununu fazla koymadı.
Ununu fazla koyduysa
Mutfağın azizliğine uğradı.
Mutfağın azizliği çok sıcak çünkü hem
Ama biz girərkən bizimki öyle sərindi ki girdiyimiz zaman.
Halbuki mutfaklar buz gibi olur.
Hətta camları kapatın falan dedim, o qədər sərindi. Bizimki də öyle idi.
Ya.
Bizim də gəlin öyle sıcaqda tərliyə tərliyə çalışdı. Ya sen böyle böyle yağlandıra yağlandıra konuşma. Öyle bətdə, öyle var ya, dün var ya sen bizim gəlinləri yerdən yerə vurdun.
Yağlandıra ya.
İşte köfteyi de bir tarafı kızarık, bir tarafını beyaz buldular. Son alırken galiba yanmasın diye acele ettim. Ondan biraz beyaz kalmış bir kısmı.
Öyle bir talihsizlik yaşadım.
Benim gəlim nə gözəl təpsi gətirirdi, masanın üzərindən təpsi ilə alırdı. Nə qəşəng gözəl adabında. Bax sən gəlinin birər-birər gedir, yarım saat yoxdur. Orada nə yapıyor bilmiyorum.
Aynen öyle.
Şimdi bak ona rağmen sen 5 verdin benim gəlinimə.
Onun sunumları
Bir de ne yaptı Zuhal Hanım?
Ne yaptı?
Şimdi böyle böyle onu şey yapsa olur değil mi, taktik yapsam?
Ya.
Böyle yaptı. Gelin kızım. Gelin kızım. Ben şimdi sen şimdi yapsam olur mu öyle? Bir de kızım bu bizim ağız tadımıza, kusura bakma.
Gelin kızım.
Uygun değil. Ben yemedim ama yedim. Pilavı da yedin. Levencini de yedin. Güzel güzel de yedin. Kızım bak kayınvalidem böyle yapardı. Gelin kızım. Ben şimdi biz de diyoruz. Gelin kızım.
biraz
Biraz acele et.
Ben seni uyarmıştım bütün bunların olacağına dair. Hatırla Betül, bunları konuştuk mutfak.
Ben gelinlerin hepsine saygı duyuyorum.
Yani.
asla gelinlerimize laf yok.
Sadet Hanım. Böyle de yapıyor böyle. Sadet Hanım. Bu bizim yöresel yemeğimiz değil, ağız tadımız değil. Ben çok çok uzaktı benim ağız tadıma. Ben de aynısını bugün yaptım. Hiç kusura bakmasın yani. Dün uyumadım gerçek. Bugün uyuyacağım. Bir de nasıl uyuyacağım bir bilsen. Yani bunu kazanıp kazanmamakla alakası yok. İnsan elini, vicdanın rahat mı diyor ya, öyle bir rahat ki, öyle bir rahat ki. Niye? Sonuçta benim gelinim dünkü puanı hak etmiyordu. Onun da gelini bugün geçsin, benim gelinim kim bayağı üzülsün, iki tane de ilaç içsin, uyusun.
Gerçekten kasabım beni yaktı ciğer konusunda. Asla ben hayatımda böyle ciğer kendim ne yaptım ne de yedim. Dağıldı. Çok sorun yaşattı bana ciğerim yani. Yerken Neval Hanım çok fenalaştı. Ben korktum hatta yani Allah korusun bir şey olacak diye. Sonra biraz durdu, kendine geldi, su falan verdim. Ben gerçekten bugün kayınvalideleri anlayamadım. Ne Neval Hanım'ı ne Güler Hanım'ı. Neden böyle düşündüklerini. Yani hiç et ürünü yemiyor, sakatat yemiyor. Bu yarışmaya katılması da enteresan açıkçası. Anlam veremedim.
Zuhal Hanım ben yahni nədir ben bilmiyordum soğan yahnisi. Yedim, lokum kimi soğan pişmiş, ət də lokum kimi pişmişsə, ağız dadıma uymasa belə, ben güzel pişmiş dedi, yani puanımızı ona göre verdik.
Pişirmiş, evet, aynen. Ha, pişmiş mi pişmemiş mi siz ona bakın.
Ama bu mənim yörəsəlim deyil, bu mənim ağız dadım deyil, öyle bir şey demədim yani sonuçta.
Olmuş mu olmamış mı?
Evet.
Halbuki heç ağız dadım da değildi yani. Ama yedim, gəlin üzülməsin diye o şekilde şey yaptım,
Doğru.
7 puan da verdin.
yorum yaptım yani. Ama benim gəlinimin yeməklərini tatlı tatlı yeyib də, yox ya olmamış, şey yapmamış, gəlim o puanını ver. Bir de heç nə olmasa belə bir paxlavasının şeyini vermədilər belə. Yani o yüzden çok üzgünüm yani.
Çiğ köfte getirsek yer miydin? Şimdi ben yer misin?
Yerim. Ya çiğ köfte vallahi indi ben buraya sordular benden. Ne yiyorsun, ne yemiyorsun? Ben hiçbir şey, hiçbir şey.
Ya herkesin sevdiği sevmediği var.
Bak ben bir şey söyleyeyim.
Anne geliyorum.
Ben hiçbir şey zaten ben dedim yiyorum ama çiğ köfte gelse tabii ki tadına bakıp değerlendirme yapacağım.
Tamam.
Ama yemiyorum. Bu benim elde yoğrulan mesela elde yoğrulan derken.
Buyur getirdim.
Aa, çiğ köfte.
Aa, <laughs> ne güzel ben yiyeyim.
Köfte geldi.
Oo, bayılırım.
Şimdi bana şov yapıyor diyorlardı. Buyur.
Aa, al getirmiş.
Bu mantarlı kapya biberli bulgur pilavım. Bu dana rosto.
Sorun değil.
Geldi Sadet Hanım.
Bunu yiyeceğim.
Sonra da tadar.
Buyurun.
Ha, limon geldi.
Aa!
Parça parça geliyor.
Gelin getirene kadar o geldi.
Çıkartıyor Sadet Hanım çantasından.
Yani ver ver.
Hah, ana yemekler geldi. Dana rosto, kapya biberli mantarlı bulgur pilavı
Buyurun. Hemen getiriyorum limonu.
Hemen servis.
ve patates püresi.
Tamam.
Yo yo, limon getirme. Kaşık bıçak.
Var var limon.
Getirdi.
Sen çatal bıçak servis.
Kendi servisini yap bala, limon getirmesen de olar.
Yok.
Ben hepsini almıştım var.
Ya yok ki kaşık çatal yok.
Dedim ki lafı geçerse çıkartacağım, lafı geçmezse geri götüreceğim dedim.
Hemen hanımlara da.
Öyle mi?
Taksit taksit.
Evet.
Tamam getir getir, sorun değil. Neval onu bana niye getirdi? Neval Hanım bir kere eti yediği zaman böyle esme falan tuttu. Ben Neval Hanım dedim, sen acaba Neval Hanım rol mu yapıyorsun? O da bana inat olarak bugün bana çiğ köfte getirmiş. Ama Neval Hanım çok şey yapıyor yani, bilmiyorum. Rol mu yapıyor, gerçek mi yapıyor? Hərənin bir yapısı var. Demek ki öyle oluyor ama ben yine de inanmıyorum.
Masamda gayet her şey ilk yaşanıyor. İlk kez ciğer yiyen var. İlk kez içli köfte geliyor, çiğ köfte geliyor masama. Salataları var. Yani ben bilmiyorum, bana biraz saygısızlık oluyor diye düşünüyorum açıkçası. Kayınvalidem benim giderken ne bardak götürdü, ne salata götürdü, ne de yani çiğ köfte götürdü.
İşi, aa yiyor.
Evet.
<laughs> Nasıl?
Oynuyor.
Titremiyorum.
Nasıl bilemiyorsun? Ne hissediyorsun şu an, duygularını alalım.
Titremiyorum diyor.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyor tadını.
Ama iyi bir şeymiş ya.
Ha.
Bak!
Bak.
Bak iyi bir şeymiş.
İyi bir şeymiş.
Yemeği olar yani bunu.
Güzeldir, güzeldir çiğ köfte ya.
Yani şimdi siz o tatları tadıyorsunuz ama benim gelinim yemek yaptı.
Hı, onu da tatacak.
Yani onu da tadacaksınız. Şu yoksa nasıl anlayacaksınız? Şimdi çiğ köftenin üstüne dana rosto, pilav, püre gider mi sizce?
Yerim gider, boş ver.
Bence gitmez.
O benim ağız
Yerim gider mi?
Bu ne
Gider de.
o benim ağız damak
turşu?
Keşke ana yemekten
Ağız
tadım yani.
sonra
olabilir.
Gelinin getirirse yemeğe tatacağız.
tatsaydın.
Ha.
Gelin getirene kadar zaten bu da suyla foyla gidecek.
Doydu, işte çiğ köfteyle doyurdu karnını.